Trafik cezalarında ciddi bir artış gündemde. Bununla ilgili bir düzenleme yapılacak ama onun öncesinde yeni radar uygulaması devreye girdi biliyorsunuz. Bayram tatilinde çok tepki de çekti. Bazı sürücüler bunun bir para tuzağı olduğunu, aslında para toplamak için böyle bir şeyin uygulamaya başladığını söylediler, böyle düşündüler. Ama Ali, Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı dedi ki hayır, böyle bir amaç yok. Bayram tatillerinde malum ölümlü kazalar artıyor, bilançolar ağırlaşıyor. Biz de bunu önlemek için böyle bir uygulama başlıyor, başlatıyoruz demişti. Çok da ceza kesildi e, bu radar e, uygulamasıyla. Şimdi bence mesela e, radar uygulaması ve cezaların artması olumlu. İnsanlar hız sınırına uysun. Cezaların artması da e, belirleyici olabilir, caydırıcı olabilir ama sadece cezayla da olmaz. Bir disiplin, kurallara uyma kültürü de e, yerleşmesi lazım. Bizde biraz kuralsız, kuralsızlık da kural oldu. Aslında bu biraz da sadece cezalarla olabilecek bir şey de değil. E, biraz da aslında o kodun yerleşmesiyle de ilgili bir şey. Orası ayrı ama cezaların artması da caydırıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada asıl sorun aslında radarın e, çoğalması değil, hız sınırlarının e, ani çıkış ve ani düşüş göstermesi. Bu yüzden sürücüler e, oda, yola odaklanmakta zorlandılar. Aman radara takılmayayım, işte hız sınırı burada kaç, şurada kaç oldu. Yani bunun peşine düşmeye başladılar. E, biz de mesela bayram tatilinde İstanbul'dan İzmir'e gittik, otoyolu kullandık ve orada biz de böyle aman şurada kaç, burada kaç derken hani sürekli gündemimiz bu oldu. Bu da bir odaklanma sorunu yaratıyor. Yola mı odaklanacaksın, burada hız sınırı kaç, aman radara yakalanmayayım telaşı derken hani orada daha stabil olsa e, hız sınırı mesela ani düşüş ve çıkış göstermese e, daha iyi olabilir bence. Ama cezaların artması e, bence e, bu tür kazaların önlenmesi için, kurallara uyulması için önemli. Ben burada bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın ama ben burada sorun görmüyorum. E, bu hız sınırının e, çıkması, inmesi, hani o belirsizlik de yine sürücülerin çok tepkisini çekti. Hatta yollarda sol şeritte bu yüzden e, yoğunluk oluştu. Yani trafik, hani insanlar radara yakalanmayayım, hız sınırını geçmeyeyim diye ve sol şeritte de yoğunluk e, ve trafiğin hani daha da artmasına da sebep oldu. Bu da gözlemlendi mesela bayramda. E, bununla ilgili işte şimdi e, yeni bir toplantı yapılacak. İçişleri Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı bir komisyon oluşturdu ve radar uygulamasıyla ilgili e, bir uygulamayı gözden geçirme durumu olacak. Bununla ilgili AK Parti Grup Başkanı Abdullah